Türkiye Barolar Birliği'nin çalışmaları ve UYAP hakkında bilgi almak için Başkan Danışmanı Sayın Avukat Özgür Eralp ile birlikteyiz. Hoş geldiniz Özgür.
Hoş bulduk, sağ olun, teşekkürler.
Öncelikle UYAP'tan biraz bahsetmek istiyorum. UYAP Bilgi Sistemi, UYAP Avukat Portalı nedir? Avukatlar portalla ilgili neler yapıyorlar?
Şimdi UYAP Bilgi Sistemi, yani Ulusal Yargı Ağı Projesi, Adalet Bakanlığı Bilgi İşlem Dairesi Başkanlığı tarafından geliştirmeye başlanmış bir proje. Avukatlarla tanışması 2003 yılının sonlarına doğru oldu. UYAP Avukat Portalı diye tabir ettiğimiz Ulusal Yargı Ağı Projesi şeklindeki çalışma esasen yasal dayanağında en son HMK'da yapılan değişiklikle buldu ve 1 Ekim 2011 tarihinden itibaren de HMK anlamında yasal dayanağı olarak devam etmeye başladı. Şöyle bir geçmişine bakarsak Ulusal Yargı Ağı Projesi'nin artık yasadaki tabiriyle proje kısmı geçtiği için Ulusal Yargı Ağı olarak da tabir edebiliriz. Avukatın dışında vatandaş portalı, kurum portalı gibi diğer yargıyla ilişkili olan kısımlarında yararlanabildiği genel bir bilgi sistemi. Cezaevlerinden tutun da mernis kayıtlarından tapu, emniyet ve benzeri tüm kurumlarla entegrasyonu sağlanmış durumda. Avukatlarla ilgili olarak UYAP Avukat Bilgi Sistemi içerisinde avukatlar vekaletnameleri olan dosyalar içerisinde hemen hemen fiziki ortamda yaptıkları işlemlerin şu an itibariyle tamamına yakınını yapabiliyor durumdalar. Örneğin avukatlar şu an için internet üzerinden davalarını açabilirler. Davalarında dosyalarına belge gönderebilirler. Dosyalarında ödeme yapabilirler. Dosyaların içerisine eklenmiş olan belgeleri, örneğin bilirkişi raporları, karşı tarafın dilekçeleri, dış kurumlardan gelen raporları kendi bilgisayarlarına indirebilirler. İsterlerse fiziki ortamda tekrar kağıda basarak bunları kullanabilirler. Bunlar klasik ortamda aslında avukatın yapabildiği işlemlerin, fiziki ortamda yapabildiği işlemlerin elektronik ortamda yapılmasına imkan sağlıyor. Yani avukatlar zaten fiziki ortamda dava açabiliyorlardı. <clears throat> Bunu elektronik ortamda yapabiliyor oldular. Ödemelerini yapabiliyorlardı vezneler aracılığıyla. Bunu UYAP üzerinden yapabiliyor oldular. Davalarına dilekçelerini fiziki olarak gönderebiliyordu. Bunları yapabiliyor. Yani aslında fiziki ortamda yaptıklarını bürolarından gitmeden zaman ve yer bağımsız olarak da yapabiliyorlar. UYAP'ın sağladığı aslında daha farklı özellikler şu. Yani sizin fiziki ortamda yapmadığınız, yapamadığınız veyahut da başka şekillerde yaptığınız işlemleri de kolaylaştırıyor. Örneğin Duruşma listenizi UYAP tek bir sorgulamayla size verebiliyor. Bir ay içerisinde Türkiye'de, sadece Ankara'da değil, mesela Ankara Barosu'na kayıtlıysanız Türkiye'deki kayıtlı tüm dosyalarınızı, duruşma günlerinizi bastığınız zaman sistemde sorgulama olaraktan veriyor. Bu bir nevi avukatın duruşma defterini, ajandasını, takvimini otomatik olaraktan oluşturmuş oluyor. Bunun yanı sıra örneğin bir safahat sorgulaması var. Avukatın fiziki olaraktan tüm dosyalarını gidip en son dosyalarına ne gelişme olduğunu takip ettiği sistemi safahat bölümüyle aslında UYAP Avukat Bilgi Sistemi yine tek bir tuşla örneğin son bir hafta içerisinde Türkiye çapındaki bütün dosyalarınızda işte masraf mı yatırıldı, karşı taraf dilekçe mi gönderdi, bilirkişi raporu mu geldi, ceza dosyasında yakalanması beklenen bir şahıs vardı, yakalandı mı, ifadesi alındı mı, ifadesi alındıysa sizin yokluğunuzda ne şekilde alındı, bunlarla ilgili bütün bilgilere dakika saniye itibariyle ulaşabiliyorsunuz. Dilerseniz bu tip olanaklardan SMS'le bilgilendirme seçeneğiyle yararlanabiliyorsunuz. Bu anlamda yenilikleri mevcut.
Evet, peki en çok sorulan sorulardan bir tanesi de e-imza. E-imza zorunlu mudur UYAP'ta?
Evet. Elektronik imza biliyorsunuz 5070 sayılı elektronik imza kanununa göre artık elektronik ortamda yapılan işlemlerde ispat hukuku elektronik imza bu anlamda önem arz ediyor. Merasime bağladığı işlemler kanun, örneğin tapu satış işlemleri, evlenme gibi bu işlemler dışındaki elektronik ortamda yapılan tüm işlemlerin hukuki geçerlilik şartı artık 5070 sayılı kanundaki elektronik imza tanımı. 1 Ekim 2011'de yürürlüğe giren yeni HMK'da da Hukuk Muhakemeleri Kanunu'nda da bu hususla ilgili düzenlemeler mevcut. Güvenli elektronik imza ile yapılan imzalı işlemler artık delil olaraktan kabul ediliyor. Bu anlamda eskiden sertifika ile girilen ulusal yargı ağı avukat sistemine artık elektronik imza ile giriş mecburi hale getirildi. Bir belge gönderecekseniz bu belgenin elektronik olarak imzalanmış olması gerekir. Dolayısıyla 5070 sayılı elektronik imza kanunu ve yeni HMK'daki ilgili düzenlemeleri düşündüğünüz zaman avukatlar elektronik imzalarıyla ancak avukat bilgi sistemine girebilirler ve burada işlem yapabilirler. Elektronik imzalar olmazsa bu işlemi yapamazlar.
Hı hı. Peki biraz da avukatların UYAP'ta yaşadığı sıkıntılardan bahsetmenizi isteyeceğim.
Evet, yani UYAP'la ilgili olaraktan elbette dünyanın her yerinde bilişimle ilgili sistemler kurulduğu zaman olumlu yönleri olduğu zaman olumsuz yönleri de olur. Avantajları olduğu gibi sistemin her zaman dezavantajları da vardır. Şu anlamda bizim esasen avukat olarak takip ettiğimiz kadarıyla çalışan bir sistem, tam anlamıyla çalışan bir sistem olduktan sonra olumsuzlukla karşılaşacak bir durum yok. Çünkü neden? Nihayetinde çoğu işlem fiziki ortamda halen yapılmaya devam ediliyor. Fiziki olaraktan dosyalar ve diğer işlemler bunlar halen devam ediyor. Bunda ilgili bir kısıtlama yok. Ancak elektronik ortamda örneğin ilk başlarda çıkan sıkıntılar donanım yetersizliği, sunucuların yetersizliği, internet altyapısının yetersizliği, nihayetinde internet altyapısıyla çalışan bir sistem. Bu sistem hemen Türkiye'de yapılan, bakanlık tarafından yapılan yatırımlarla şu an için aşılmış durumda diyebiliriz. Yani donanım ve internet altyapısıyla hani UYAP'taki veri yoğunluğu, işte sistem donuyor, sistem çalışmıyor gibi olasılıklar eskiye nazaran çok daha az durumda. Günümüzde bankalardan tutun hemen hemen tüm elektronik ortamda işlem yapan yerlerde sistem donması, sistem yavaşlaması olur. Bu yoğunlukla alakalıdır. ÖSYM'nin internet sitesinde şu an için girerken bir sıkıntı yokken üniversite sınav sonuçları açıklandığı zaman sistem erişilmez hale gelebilir. Ancak şu andaki UYAP sisteminin çok aşırı derecede yoğunluklarda bile çalışabilecek pozisyonda olduğu görülmekte. Ancak bunda bir sınır var. Türkiye'de 30 milyona yakın dosyanın, dava ve icra dosyasının olduğu düşünülürse bu şekilde gittiği zaman buna bir bilişim sisteminin kolay kolay dayanması hiçbir zaman mümkün olmaz. Bu bilişimin dışında yani yargının yükünün başka türlü hafifletilmesi gerektiği sonucuna doğuruyor. Yani siz 30 milyon dosyayla 70 milyon, 80 milyon nüfusu olan bir ülkede 30 milyon icra ve dava dosyasıyla çalışmak zorunda kalırsanız bu o kaynakların doğru tüketilemeyeceği anlamına gelir. Bu anlamda da sistemin yavaş ve donuk işlemesiyle ilgili problemler ilk başta avukatların karşılaştığı problemlerdi. İkincisi personel yetersizliği. Bu konuda bilgisi olmayan, bilişim sistemlerini kullanamayan personelin olması nedeniyle sıkıntılar yaşanmaktaydı. Şu anda yeni personelin gelmesi, eğitimli personelin gelmesi bu sorunu bu da azalttığını söyleyebiliriz. Evrakların taranmaması sorunu avukatlar için en büyük sorunlardan bir tanesi. Yani dosyası kayıtlı ama dosyasının içerisinde örneğin bir bilirkişi raporu gelmiş. Avukat, Ankara avukatı, Elazığ'daki bir dosyası var. Elazığ'daki dosyasına bilirkişi raporu gelmiş ama bu dosya UYAP'a yüklenmediği için göremiyor. En büyük sıkıntılardan bir tanesi bu. Bu UYAP'ın teknik anlamda yapabileceği veya bakanlığın yapabileceği bir şey değil. Çünkü nihayetinde sistem buna hazır. Sistemi çalıştıracak olan personeldir. Personel bu tarayıcı cihazlarından evrağı tarayacak, elektronik ortama atacak. Bir yerden sonra artık kalem bunu ikinci bir işi olarak görürken kalem personeli bunun aslında kendi işini rahatlattığını gördü. Çünkü bir bilirkişi raporu için bütün taraflarla uğraşan bir bilirkişi raporunu tarıyor. Örneğin 7 tarafı, 7-8 avukatın kayıtlı olduğu bir dosyaya düşünün. Bilirkişi raporlarını her avukatın sorduğunu geldi mi, gelmedi mi, işte fotokopisini alabilir miyim, alamaz mıyım? Bilirkişi raporunu tarıyor, UYAP sistemine yüklüyor ve bütün sorunlar bitiyor. Avukatlar, katipler, yardımcıları kalemi bu anlamda yoğun olaraktan meşgul etmiyorlar. Bir işlemle çok daha farklı sonuçlara çıkabiliyor. Örneğin bir tebligat çıkartacağı zaman avukatın yeni adresi miydi, eski adresi miydi, dosyadaki adresi, nerelere tebligat çıkartılacak? Bu anlamda tekrar yazım oluyordu. Şu anda öyle bir şey yapmasına gerek yok. Direkt UYAP'tan tebligatla ilgili bir iki dokunuşla hemen tebligat parçasını çıkartabilir kalem. Bu anlamda kalemler rahatladığı ölçüde tarama ve benzeri problemleri de çözdüklerinde avukatların bu sorunları da çözülecek. Bunun dışında avukatlar gönderildikleri belgelerin UYAP sistemi içerisinde görünmediğini, kalem ve hakim tarafından dikkate alınmadığını, bu yönden sıkıntılar olduğunu dile getirmekteydiler. Halen bu mevcuttur. İnternet üzerinden gelen bir evrağın kalem veyahut da mahkeme tarafından dikkate alınmaması ama yasal düzenlemeler karşısında bu artık avukatın aleyhine işleyen bir durum değil. Çünkü nihayetinde internetten gönderdiğiniz evrak elektronik imzalı bir doküman olmak zorunda ve bir iş emri veriliyor. Bunun artık kalemin, hakimin dikkate alıp almaması bizim için çok önemli değil. Çünkü bunun sistemde bütün kayıtları tutuluyor, iş emri olaraktan tutuluyor. 5070 sayılı kanuna göre geçerli bir belge. Yeni HMK'ya gönderilmiş anlamda bu belge gönderildiği zaman yeni HMK'ya göre geçerli bir belge. Kaldı ki Hakim ve Savcılar Yüksek Kurulu bu konuda genelgeler çıkarttı. Bu konuda gönderilen evrakların kesinlikle dikkate alınması gerektiği, dikkate alınmaması durumunda ilgili personelin, ilgili hakimin sorumluluğun, hukuki ve ceza sorumluluğun doğabileceği yönünde. Bunda genelgeler çok açık bir şekilde. Avukat meslektaşlarımız belgelerini gönderdikten sonra elbette takip yapacaklar. Bu bir geçiş sürecidir. Bizim tavsiyemiz önce nasıl kalemle işlemlerini yürütüyorlarsa, hani evrağımı gönderdim, evrağımı neden kontrol edemediniz, neden sistem içerisinde göremiyorum gibi. Onun dışında yasal anlamda bunu yapması gerektiklerini bilmesi, eğer halen direnen buna hayır biz sizin belgenizi gördük ama elektronik ortamda gönderdiniz, biz bunu dosyanın içerisine aktarmayız. Bu hukuka, genelgelere, kanuna, ilgili maddelerine kesinlikle aykırı durum teşkil edecektir. Avukatlar da bunu ilgili birimleri bildirdiği zaman sorunların bu anlamda çözüleceğini düşünüyoruz.
Evet, peki sistemde yapılması planlanan yeni modüller var mı ek olarak?
Evet. Şimdi özellikle avukatlardan ve barolardan gelen talepler doğrultusunda örneğin icra dosyalarında borçlu bilgilerinin görüntülemesiyle ilgili avukatlar tarafından çok fazlasıyla talep geliyor. Özellikle borçlara ait MERNİS, adres kayıt sistemindeki bilgiler, tapu bilgileri, emniyet araç bilgileri, SGK çalışan işyeri bilgileri bu anlamda da avukatların talep ettiği bilgiler arasında. Bunlarla ilgili borçlu görüntüleme sistemleri açılıyor. Mazeret sistemi avukatlarla ilgili olarak Avukatlar için çok hala sıkıntılı bir durum. Yani başka bir mahkemede, başka bir ildeki dosyanıza şu anda mazeret göndermenin yolu ya posta aracılığıyla göndereceksiniz, ya telgraf aracılığıyla göndereceksiniz, ya faks aracılığıyla göndereceksiniz. Arıyorsunuz, takip ediyorsunuz, faks gönderiyorsunuz, gitti mi, gitmedi mi, geçerliliği var mı, mahkeme kaleminden sizden ayrıca bir posta pulu istiyorlar, ekine posta pulu ekliyorsunuz, duruşma tarihini tekrar size bildiriliyor, mazeret kabul edildi mi, edilmedi mi? Bayağı sıkıntılı bir süreç. Bir elektronik mazeret sistemi düşünülüyor. Şu anda belli bir aşamaya gelmiş durumda ama bu elektronik mazeret sistemi elbette ki yani ülkedeki fiziki olarak mazeret sistemini bir anlamda esasen çözümleyemez. Yani bir anda gelip de, çünkü Türkiye'de nihayetinde mazeret avukatlar anlamında halen fiziki olaraktan bir zorluk olaraktan önde duruyor. Ama elektronik mazeret belki bunu şu anda ilk etapta bir faks, bir posta, bir telgraf bundan daha etkili. Çünkü dosyanıza giriyorsunuz ve dosyanıza mazereti gönderiyorsunuz. İş emri elinizde, dosyanın içerisinde girip girmeme diye bir derdiniz yok. Girdikten sonraki takdir yetkisiz ise ne bakanlığın, ne avukatların, ne baroların burada yapabilecek bir şey yok. Hakim bu mazeret dilekçesini gördüğü zaman şartlar oluşmamışsa mazeret dilekçesini reddedebiliyor. O sorun da şu an için bizlerin aşabileceği bir sorun değil. Belki bir yasal düzenlemeyle de bu sorun aşılabilir ve bu mazeret işi belki daha pratik bir hale gelebilir. Yakın bir gelecekte bu anlamda şu da düşünülebilir. Avukatlar duruşmalarını beklerken çok büyük zamanlarını kaybettiklerini yıllardan beri dile getirmekteler. Duruşmaların görüntülü olarak yapılabilmesi imkanı HMK ve CMK anlamında mümkün. Teknik altyapıda hazırlanmış durumda. Dolayısıyla görüntülü duruşmaların elbette sistemde şu an için belki hukuki sıkıntılar, belki bazı teknik sıkıntılar olabilir ama gelecekte, çok yakın bir gelecek içerisinde duruşmaların internet üzerinden, UYAP sistemi üzerinden yapılabileceğini söylemek bir hayal değil. Bakanlığın da projeleri arasında çok yakın bir gelecekte ilk etapta bu talepte bulunan avukatların kendi dosyasında kabul etmesi şartıyla, örneğin Ankara'daki bir avukat, İstanbul'daki bir avukat, birisi davacı vekili, birisi davalı vekili, İzmir'de bir duruşmaları var. Taraflar kabul ettiğinde, çünkü bir dosya bilirkişide ve bilirkişiden dönmemiş. Bunun beklenmesine karar verilecek. Bu anlamda çok önemli görmedikleri boş boşuna külfet olacak, yol, ulaşım, zaman kaybı gibi internetten bağlanıp duruşmalarını yapabilecekler. Elbette yeni HMK'nın getirdiği sistemle ön inceleme aşaması olduğu düşünülürse zaten duruşmaların azaltıldığı düşünülüyor. Bunun yanı sıra UYAP'ta da böyle bir sistem eklenirse hemen hemen bu tip duruşmalarında çok aza ineceğini söylemek gerçekçi olur sanırım.
Evet. Peki en çok sorulan sorulardan bir tanesi bu Adalet Bakanlığı ile imzalanan protokol ile ilgili son gelişmeler, son durum nelerdir?
Evet, yani Adalet Bakanlığı ile Türkiye Barolar Birliği arasında imzalanan protokolle ilgili tabii kamuoyunda Her ne kadar Barolar Birliği ve Bakanlık tarafından tüm bilgilendirmeler, protokol metni, içerikleri yapılanlar yayınlansa da bazen çeşitli polemiklere de konu olabiliyor. Esasen protokolle ilgili tabii internette de yayınlandığı için hani şöyle bir bilgi vermek gerekir. Protokol esasen Barolar Birliği ve Adalet Bakanlığı arasındaki verilerin erişimiyle alakalı ve bu paylaşımın nasıl yapılır? Böyle bir protokol yapılmak zorunda. Neden? Bir avukat başladığı zaman mesleğine ruhsatını örneğin en basit alması gerekir. Ruhsatını almak için Baro, Barolar Birliği ve Adalet Bakanlığı arasında bir süreç gelişir. Barodan evraklar Barolar Birliği'ne gelir. Barolar Birliği'nden evraklar daha sonra Adalet Bakanlığı'na gider. Adalet Bakanlığı onaylanır. Ruhsatı Barolar Birliği'ne hazırlanır. Tekrar barosuna döndürülür ve avukata teslim edilir ve avukat yeminini yapar ve avukatlığa başlar. Bu işlemin bile esasen Baro, Barolar Birliği ve Adalet Bakanlığı arasında bir ağ oldu. Bugüne kadar fiziki ortamda yürümesi gerekti. Bu saatten sonra artık elektronik ortamda hemen hemen bütün işlemler yürüdüğü için bu kurumlar arasında birer protokol yapılması gerekir. Bu bilişimle ilgili entegrasyonda çalışan tüm kurumların yaptığı bir şeydir. Bakanlığın da bir tek Barolar Birliği ile yapmış olduğu bir protokol değildir. Adalet Bakanlığı bir tapu bilgisi almak için bir tapu Kadastro Genel Müdürlüğü ile, nüfus bilgilerini almak için Nüfus Vatandaşlar <clears throat> Genel Müdürlüğü ile, SGK ile ilgili bütün konularda bu tip protokol yapmak zorunda. Bizim yaptığımız protokolde bu anlamda veri erişimi ve paylaşımını düzenlemekte. Bunun içerisinde farklı farklı maddeler mevcut. Örneğin bir turnike, avukatlar adliyelerin içerisine girerken üstlerin aranması her zaman bir problemdir. Bunların Türkiye Barolar Birliği'nin geliştirdiği turnike sistemiyle avukatlar yeni avukat kimlik kartlarıyla turnikeleri elektronik ortamda geçişini sağlayabiliyor. Avukat kimliğini turnike girişine okutuyor. Ekranda resmi ve adı çıkıyor. Polis kontrolünden geçmeden turnikeden geçip bir kolaylık sağlıyor. Özellikle Çağlayan Adliyesi'nin açıldığı ilk günlerde bu tip çok ciddi problemler oldu. Kamuoyunda malumu avukatlar girerken sorun yaşadılar. Turnikeyle bu işler çözülmeli. Bu turnikenin kurulması için böyle bir protokolün imzalanması gerekiyor. Adliyelerin içerisinde çünkü nihayetinde başsavcılıklar bazen kendisi kabul ediyor, etmiyor, turnikeleri koyduruyor. Bu Adalet Bakanlığı tarafından yapılan protokolle evet adliyelerin girişlerine turnikeler konulabilir. Bu turnikelere ilgili esasları belirlemek gerekir. Protokolün maddelerinden bir tanesi. İkincisi, avukatlar için en büyük artılardan bir tanesi duruşma salonlarına kullanılan LCD monitörler. Davanın tarafları davacı veya davalı vekil olsun avukatlar duruşma tutanaklarını anında izleyebiliyorlar, anında müdahale edebiliyorlar. Tüm Türkiye'ye şu anda LCD monitörler tamamına yayılıyor ama çoğu bazı mahkemeler koydurmuyordu. Ben böyle bir zorunluluğum yok. Bazı başsavcılıklar hayır bu monitörleri neden koyuyorsunuz deyip koydurmayabiliyordu. Bu da bir protokole bağlandı ve Türkiye'deki tüm duruşma salonlarına dilediği zaman barolar veya Barolar Birliği, ki Barolar Birliği bu anlamda barolara da destek oluyor. LCD monitörleri koyup avukatların önünde Duruşmaları takip etme imkanı sağlanıyor. Bunun önündeki engeller de bu protokolle kaldırılmış durumda. Aynı zamanda protokolle avukat kimliğindeki bilgilerle Adalet Bakanlığı UYAP sistemindeki bilgilerin eş zamanlı olaraktan değiştirilmesi de düşünülüyor. Çünkü bir avukat adresini değiştirdiği zaman barosuna gidiyor, ayrı bir şekilde bildiriyor. Barolar Birliği'ne gidiyor, ayrı bir şekilde bildiriyor. UYAP sistemine gidiyor, ayrı bir şekilde bildiriyor. Avukat bir adres değişikliğine 3 tane ayrı kuruma bildirmek zorunda kalıyor. Şimdi avukat elektronik imzasıyla internet ortamından girdiği zaman baroda, Barolar Birliği ve Adalet Bakanlığı'ndaki adresleri otomatikman değişecek. Veya barosuna gidip fiziki olarak adresi değiştirmek için başvurduğu zaman oradan baro personeliyle giriş yaptığı zaman hem baroda hem Barolar Birliği'nde hem Adalet Bakanlığı'nda hem internet sitelerinde yayınlanan bütün adresi bir anda tek tuşla değişmiş olacak. Bunun için de bir veri protokolünün imzalanması gerekir. Orada tartışma yaratan hususlardan bir tanesi hani UYAP'ın ücretli olması diye kamuoyunda lanse edilen, tırnak içerisinde söylüyoruz. Yani UYAP'ın ücretlendirilmesiyle bu protokole bağlanmasıyla ilgili bir sorun geliyor. Yani şimdi UYAP'ın ücretli olmasının bu protokolle bir alakası yok. Bir protokoldeki hükümler çok açık. Sadece kurum dışı, yani Adalet Bakanlığı ve Barolar Birliği'nin dışında ki kurumlardan bilgi alışverişi sağlanması durumda bunların katma değerli servisler olarak sisteme aktarılmasıyla ilgili bir düzeni var. Kaldı ki Barolar Birliği Başkanlığı'nın Adalet Bakanlığı temsilcileriyle yaptıkları görüşmeler neticesinde özellikle 1 Kasım 2011 tarihine kadar UYAP üzerinden yapılabilen, avukatlar için yapılabilen tüm işlemlerin ücretsiz olarak devam ettirileceği hususunda tekrar bir görüşme yapılmış durumda. Avukatların internetten dava açmadan tutun da dosyalarını görüntüleme, dosyalarına evrak gönderme, bütün bu işlemlerde şu an için bütün sistem ücretsiz olaraktan çalışmakta. Ücretli olarak tabir edilen şu anda açık olan servisler şu: borçlu bilgileri. Borçlu bilgileri dediğimiz dış kurumlardan, yani Mernis, SGK, Emniyet, Tapu gibi birimlerden yapılan sorgulamalarla alakalı. Bunun bir ücretlendirmesi var. Bu ücretlendirmeyle ilgili görüşmeler zaten kurumlar arasında halen devam ediyor. Örneğin Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü avukatlara bu bilgilerin açılmasıyla ilgili çalışmalar halen bakanlıkta devam ettiriyor. Yani bunlar açık olan servisler değil, sadece mazeret sistemi ve borçlu bilgilerinden Mernis sistemi şu anda açık ve ücretlendirilmiş durumda. Biz bunlarla ilgili olarak tabii resmi görüşümüz Barolar Birliği tarafından bakanlığa iletildi. Bunlar internet sitesinde yayınlandı. Açıkça hepsi var. Bizim talebimiz bütün yapılacak işlemlerin ücretsiz olması. Ücretsiz olması mümkün değil ise bunun nimet külfet dengesi çerçevesinde makul bir ücretle yapılabilmesi. Yoksa esasen Barolar Birliği ücretsiz olması ve baroların görüşü de bu. En son tabii belirlenen örneğin bir 5 TL gibi bir ücret var. Bunun da bakanlık düzeyinde yine ücretsiz olması gerektiği ama ücretli olacaksa makul bir ücret olması gerektiği, 5 TL'nin de avukatlar tarafından makul bir ücret olarak değerlendirilmedi ve sistemin de bu anlamda çok ciddi bir şekilde kullanılamayacağı yönündeydi. Yapılan son görüşmeler neticesinde de bakanlık tarafından da çünkü diğer kurumlarla alakalı olduğu için diğer kurumlarla yapılacak protokolde bu hususların değerlendirileceği ve avukatların esasen sistemi daha fazla kullanabilmesi için gerekli önlemlerini alacağı belirtildi. Bizim için öncelikli olarak önceliğimiz teknik anlamda. Baktığımız için SGK, emniyet, tapu ve benzeri bilgilerin UYAP Avukat Portalı bilgi sistemi üzerine sorgulanabilir hale gelmesidir. Geldikten sonra ücretli ücretsiz olması konusundaki tekrar söylüyorum, Barolar Birliği resmi yazısında da, bakanlıkta da, internette de belirttiği üzere bu tip sistemlerin ücretsiz olması talebinde olduğunu ama bunun mümkün olmaması halinde makul ücrette ki baroların görüşü de çoğunluğu bu yönde olmuştur. Dolayısıyla kamuoyundaki bazı yansımaların aksine protokolle ilgili ve bu sistemin uygulamasıyla ilgili mevcut güncel durum budur. Kaldı ki aynı zamanda örneğin bir UYAP üzerinden gider avansının ve belli masrafların yeni avukat kimliklerindeki ödeme özelliği, elektronik ödeme özelliği sayesinde ödenmesi de bu protokol sayesinde mümkün hale gelmiştir. Avukatlar tarafından bu çok fazlasıyla ilgiyle karşılanmıştır. Avukatlar şu anda internet üzerinden yeni avukat kimliklerini yüklemiş oldukları paralarla gider avanslarını ve diğer masraflarını, harçlarını internet üzerinden yatırılabilir hale gelmişlerdir. Geçen bakanlığın yayınladığı verilere göre 7000'den fazla elektronik ortamda mazeret gönderildi. Yine 7-8 bin civarında Mernis sorgulaması yapıldığı tespit edilmiş durumda. 25 binden fazla avukatın elektronik imzasını kullanarak UYAP Avukat Bilgi Sistemi'ni kullandı. Barolardan aldığımız bilgilere göre her geçen gün UYAP sistemini kullanan ve UYAP sistemi üzerinden ödeme yapan avukat sayısının ciddi bir şekilde arttığını görüyoruz. Bu anlamda değerlendirildiğinde avukatların özellikle bilgisayar ve internet teknolojisine yatkın olan yeni hukuk fakültelerine yeni mezun olmuş olan avukatların buna çok ilgi gösterdiklerini, hemen hemen tüm işlemlerini UYAP üzerinden yaptıklarını gözlemleyebiliyoruz.
Evet. Peki son olarak sizin söylemek istediğiniz varsa onları alalım. Bizim sorularımız bitti.
Evet, yani UYAP Avukat Bilgi Sistemi nihayetinde avukatlar için geliştirilmiş bir sistem. Buna avukatların, baroların ve Barolar Birliği'nin yapıcı eleştirileriyle, yapıcı önerileriyle her zaman değiştirilebileceği, güncellenebileceği, üzerine ek modüller eklenebileceği zaten Bakanlık Bilgi İşlem Dairesi Başkanlığı tarafından da talep edilmekte. Zira avukatların kullanmadığı bir sistem UYAP Avukat Bilgi Sistemi anlamında başarılı bir sistem olmayacaktır. Yargının kurucu unsurlarından bir tanesi olan avukatların bu sistemi kullanması, sistemi çalıştırmaya teşvik etmesi projeye de yarar getirecektir. Çünkü dosyasına belge taranmadığı için belgenin girmediğini söyleyen avukat bunun olması için çaba gösterecektir. Bu da bu anlamda UYAP sisteminin daha hızlı ve etkin bir şekilde olmasına yol açacaktır. Avukatlar bürolarından işlemleri çoğunu elektronik ortamda yaptığı zaman adliyelerdeki fiziki kargaşalıklar son bulacaktır. Avukatların en önemli taleplerinden bir tanesi zamanlarını etkin bir şekilde kullanmak idir. Duruşma salonlarında saatlerce beklemesi avukatların yıllardan beri yaşadığı sorunlardan bir tanesidir. Basit bir kalemdeki bir evrağın havale işlemi bile avukatlar tarafından çok uzun uğraşlar sonucunda yapılabilmektedir. Dava açmak için sıra beklemektedir. Ama bu teknolojiler sayesinde avukat bürosundan zaman ve yer bağımsız olaraktan hızlı bir şekilde bu işlemlerini yapabilecek. Dolayısıyla zamanını asıl dilekçe yazmak ve diğer müvekkillerle görüşmek veya diğer faydalı kendi işine olabilecek işlemlerle geçirmek için daha fazla zaman bulacak. Ayrıca hem işin şeffaflaşması hem denetlenebilirliğinin daha fazla etki sağlaması anlamında bunda avukatlara fayda sağlayacağı düşünebilir. Örneğin dosyalarınızla ilgili artık çok basit bir tuşla aramayla hangi dosyanızda neredeydi, belge neredeydi, hangi dosyaya ne kadar ödeme yapmışsınız, bunların hepsini tek tuşla öğrenebiliyorsunuz. Aksi takdirde defterlerden, kayıtlı olan belgelerden, dosyalar içerisinde araştırma yapmanız gerekiyor. Ama şu anda evinizden, iş yerinizden, tatile gittiğiniz bir tatil mekanından avukat cep telefonu aracılığıyla bile internete bağlanabiliyor. O andaki dosyalarla ilgili ne gibi işlemler yapıldı onları görebiliyor. Gerektiğinde müvekkillerine buna göre bilgi verebiliyor. Bunlar elbette avukatlar için çok artı olan özellikler. Özellikle avukatın zamanını daha iyi değerlendirmesi anlamında önemli görüyoruz.
Evet. Türkiye Barolar Birliği Başkan Danışmanı Sayın Avukat Özgür Eralp ile birlikteydik. Yayınımıza katıldığı için kendisine çok teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz. Hoşçakalın.